Merhabalar değerli izleyenler. Teknik servisimizde bugün Korg Pa800 cihazımız var. Şimdi cihazımızın problemi şu. Cihaz açılışta bu gördüğünüz Korg Pa800 yazısında takılıp kalıyor. Açılmıyor. Şimdi bunun aslında genel nedeni cihazın panelleri görmemesi. Genellikle panel kablolarından, yanlış söküm takım sonucunda oluşan kopukluklardan veya gevşemesinden darbe alırsa, cihaz düşerse vesaire. Panelleri görmezse cihaz burada kalıyor. Tabi bunu söyleyene kadar sosyal medyada birçok usta var. Her Pa800 yazısında kalan alete işte panel kablosu değiştir, panel kablosu değiştir. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bakalım bu cihazın problemi panel kablosu mu yoksa başka bir şey mi? Şimdi bir cihazı açıyoruz. Hep birlikte bakacağız. Daha önce iki farklı servise gitmiş. Bu servisler ne işlem yaptı? Ne yaptı? Onu da göreceğiz. Bir cihazı açalım. Cihazımızı açtık. Bakın ilk karşılaştığımız manzara burada. Pitch bender'ımızın kablosu koptuğu için böyle dibinden lehimlenmiş. Soket yuvası da iptal edilmiş. Bakın şöyle göstereyim. Dibinden direkt lehimlemiş bunu arkadaş. Bu böyle olmaz. Buraya adam soket yapmış ki lazım olduğu zaman söküp takabilesin sen bunu. Bu yanlış. Zaten onu da geçtim. Yani düzgün toplamamışlar aleti. En son hangi servise gittiyse cihazı düzgün toplamamış. Tamir edip edememen önemli değil. Edemediysen bile cihazı düzgün bir şekilde toplayıp teslim etmen lazım. Her kim yaptıysa bunu eğer izliyorsa buradan söylüyorum. Onu da geçtim. Bakın klavye kablosu yok. Klavye kablosu yok. Buradan şimdi anakartla arasında klavyenin kablosu olması lazım. O yok. O da alınmış içinden. Onları da geçtim. Şimdi gelelim cihazın açılmama sorununa. Cihazı bir açalım. Zaten geri kalan tüm aksamını toplayacağız. Şimdi arkadaşlar bahsettiğimiz kablolar şunlar. Şu kablolar. Şimdi sosyal medyada çok usta var ya. Hani çok böyle usta var. Herkes usta oluyor orada. Klavyeyi eline alan. Şimdi görelim bakalım. Bunları bir sökeceğiz yerinden.
Eski kablolar burada. Şuradan hemen bakın, bizim kablo gruplarımız bu şekilde. Bunlar sadece bir kısmı. Daha bir sürü var. Raflara sığmadığı için başka yere koyduk. Kamera açısında değil şu anda. Bakın yeni orijinal sıfır kablolar. Şimdi bunları bir takacağız bakalım. Bakalım cihaz açılacak mı? Bakalım her Pa800 yazısında kalan cihaz panel kablolarından mı yapıyor? Şimdi bir göreceğiz. Cihazı kapatıyorum kasasını. Evet, şimdi cihazımıza yeni panel kablolarımızı taktık. Sıfır orijinal 2 adet. Bir cihazımızı deneyeceğiz bakalım açılacak mı? Yoksa başka bir yerden dolayı mı bu hatayı veriyor cihaz? Hep birlikte göreceğiz. Açtık. Pa800 yazısı geldi. Bekleyelim bakalım. Bakın cihaz gene açılmıyor arkadaşlar. Şu ana kadar çoktan yükleme ekranına geçmiş olması lazımdı. Gene açılmıyor. Demek ki neymiş? Her Pa800 yazısında kalan cihaz panel kablolarından dolayı kalmıyormuş. Bunu buradan canlı bir şekilde göstermiş olduk size. Örneği burada canlı bir şekilde. Şimdi bunun arıza tespiti uzun ve zor olacak arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü başında ben bahsettim. Bu cihazın panelleri sağ panel ve sol panel. Bunları görmezse cihaz açılmaz. Bu kısımda kalabilir. Hani illa anakartın arızalı olması şart değil. Sağ panel de arızalı olabilir. Tek birisi arızalı olsa da görmezse de açılmıyor. Sol taraf da arızalı olabilir. Anakart da arızalı olabilir. Şimdi biz bütün aksamları elden gözden geçireceğiz. Bu şekilde onarım yapılabilir, arıza bulunabilir. Demek ki neymiş, tekrar söylüyoruz. Her Pa800 yazısında kalan cihaz panel kablolarından kalmıyormuş. Buradan sosyal medyadaki klavye ustalarına sesleniyorum. Klavye dediğim de bu klavye değil ha. Bak bu klavye. Söktüm buraya getirdim bunu göstermek için. İnsanları yanlış yönlendirmeyin arkadaşlar. Bilmiyorsanız bilmiyorum deyip bir kenara çekilin lütfen. Çözüm sosyal medya değil. Çözüm burası. Çözüm servisler. Şimdi cihazımızı bir sökeceğiz. Sıra sıra bütün parçalara bakacağız. Panellerden anakartlara kadar. İzlemede kalın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar cihazımızın ilk olarak panellerine baktık. Herhangi bir hata göremedik. CPU board'umuzu değiştirdik. CPU board'u değiştirince cihaz açılıyor. Bakın.
CPU board dediğimiz, bilmeyenler için söylüyorum, RAM'in takıldığı kart. Yani demek ki cihazın CPU board'u arızalı. O sebepten Pa800 yazısında kalıyor. CPU board'umuzdaki arızayı bulmaya yoğunlaşacağız şimdi. CPU board arızamızı giderdikten sonra cihazın geri kalan aksamlarına yoğunlaşıyoruz. Komple bakımdan geçecek çünkü. Pitch bender kablomuz bakın bu şekilde yapılmıştı. Soket yeri iptal edilmiş. Kablomuz da kopuk. Şimdi bunu orijinal haline çevirip tekrardan yeni kablosunu yerine takacağız. Evet değerli arkadaşlar. CPU board arızası nedeniyle açılış ekranında kalan, açılmayan Pa800 cihazımızın onarımını yaptık. Şimdi bir cihazı son bir kez test edeceğiz sahibine vermeden önce. Bir açalım cihazı. Cihaz bize ilk geldiğinde şu gördüğünüz ekranda takılıp kalıyordu. Açılmıyordu. Evet doğru. Genel nedeni panel kabloları ama bu seferki panel kablosu değil, CPU board arızası çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi yani videonun başında da söyledim. Direkt kablolar aklınıza gelmesin. Sonuç olarak düz mantık düşündüğümüz zaman kablolar anakart ve panelleri birbirine bağlıyor. Yani ya panel bozuksa, ya sağ panel bozuksa, ya sol panel bozuksa, ya anakart bozuk da panelleri görmüyorsa bunu ancak bir teknisyen bilebilir arkadaşlar, bir servis bilebilir. Öyle direkt bodozlama kablo diye insanlara yanlış bilgi vermeyin. Sosyal medya ustaları, size söylüyorum. Aletin açılış problemine ek olarak içerisinde bazı eksik ve kopuk kablolar vardı arkadaşlar. Onlardan bahsedelim alet açılana kadar. Pitch bender'ımızın kablosu kopuktu. Yuvası da iptal edilmişti. Şöyle göstereyim size bir. Eski hali böyleydi. Biz bunu tabi orijinal haline çevirdik. Yuvasını tekrardan yerine taktık. Yeni de bir kablo taktık. Çok güzel oldu. Biz kaliteyi arıyoruz arkadaşlar. Orijinal işçilik, orijinal kalitede tamir yapmaya çalışıyoruz. Bu nedenle yaptığımız işleri böyle koyuyoruz ki internete, YouTube kanalımıza kullanıcılar görsün diye. Çünkü çoğu cihaz kullanıcısı tamir konusunda bugüne kadar kötü tecrübelerle karşılaşmış. Yani bize gelenler, anlatanlar oluyor.
O tecrübeleri unutun arkadaşlar. Bizim servisimizde öyle baştan sağma, dibinden lehimleme falan filan öyle şeyler yok. Orijinal neyse orijinal haline çeviriyoruz. Onun yanı sıra cihazın panel kabloları da kopuktu. Ama tırnak içerisinde tekrar söylüyorum. Açılış sebebi, yani açılmama sebebi panel kabloları değildi bu cihazın. CPU board arızasıydı. Kopuk olan iki tane panel kablomuzu göstereceğim şimdi size. Bu şekilde kopmuştu. Yerlerine tabi yeni orijinal sıfır kablolarımızı taktık. Ona ek olarak amfi katı jackboard arası 12 pinli kablomuz. Onu da şöyle göstereyim. Alttan kopmuş. Onu da yeni orijinal sıfırını taktık. Kablo çeşitlerini direkt sıfır orijinal olarak takıyoruz arkadaşlar. Elimizde kablo çeşitleri mevcut. Direkt sıfır yeni bir tane takıyoruz yerine. Şimdi bir cihaz açılsın. Bakalım bir test edelim. Panelimizdeki kırık butonlarımızı da değiştirdik. Yanlış yapıştırılmış. Kırılmış fakat yapıştırılırken yanlış yapıştırılmış, yamuk yapıştırılmış. Onları da değiştirdik mekanik olarak çalışmadığı için. Şu anda gayet güzel, sahneye hazır bir şekilde sahibini bekliyor. Evet, şimdi cihazımız açıldı. Şöyle fabrika datalarından başlayalım bakalım. Bir test yapalım. Fabrika datada bir sorun yok. Hemen sample'larımıza geçiyoruz. Bakalım sample'larda problem var mı? Gayet güzel.
Yani onarım başarılı arkadaşlar. Bunun özeti bu. Cihazımızı onardık. Sahibine teslimata hazır bir şekilde. Evet, bir tamir videomuzun daha sonuna geldik. Cihazlarınız bu tür hatalar verdiğinde bizimle iletişim kurun mutlaka arkadaşlar. Bize danışmadan cihazlarınızdan vazgeçmeyin. Bir sonraki tamir videosunda görüşmek üzere. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki tamir videosunda görüşürüz.